Efendim şu anda Aydın'dayız. Aydın'da kaliteli hizmet veren AYBİRLİK Pano'nun konuğuyuz. Yanımızda firmamızın kurucu ortaklarından Kamil Bey var. Sohbetimize öncelikle kendisini tanıyarak başlayacağız. Ardından burada vermiş oldukları hizmetleri konuşacağız.
Gayet tabii. Ee, ismim Kamil Küçükselek. Ee, bu sektörde e, uzun yıllardır hizmet vermekteyiz. Ee, kendim elektrik teknikeriyim. Ee, pazarlama e, hususunda da e, elektriğin teknik kısmında da e, gayet iyi olduğumuzu düşünüyorum. Ee,
Peki burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir? Ürün gruplarımız nelerdir?
burada biz e, ürün grubu olarak e, her türlü elektrik panosu imalatı e, sıfırdan olmak kaydıyla, yani ham madde bazında e, saç olarak alıp e, işleyip e, elektrik montajını da dahi yapıp e, son kullanıcıya sunuyoruz.
Peki Kamil Bey, diyelim ki ben bir şirket sahibiyim, bir iş yeri sahibiyim ve size ihtiyacım var. Bu durumda benimle projede yer alıyor musunuz? Ben sizin fikirlerinizi alabiliyor muyum yoksa sadece iş yapmak için mi sizi aramak durumundayım?
Yo yo, e, her türlü teknik destek de verebiliyoruz. E, gerekirse proje üzerinde e, çalışmalar yapıp e, son kullanıcıya e, gerekli olan işlemi e, sağlıyoruz.
Peki şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz buranın görüntülerini görüyorlar. Şu anda bulunmuş olduğumuz bu fabrikamızın, imalathanenizin fiziki şartlarına değinmek istiyorum. Mekanik altyapısı nedir? Hangi teknolojiyi kullanıyorsunuz? Bunlardan da bahseder misiniz?
Elimizdeki e, mümkün mertebe son teknoloji e, cihazlarla e, istenilen ürünleri istenilen kalitenin üzerinde, hatta e, daha iyi şekilde imalatını yapıp e, müşterilerimize sunuyoruz. Kesme, bükme, kaynak yapma, temizlik, boya, boya öncesi temizlik ve e, boya e, yapıyoruz. Öyle.
Peki Kamil Bey, uzun zamandır sektörde hizmet veriyorsunuz. Bugüne kadar müşterileriniz ve iş ortaklarınız sizi neden tercih ettiler ve bundan sonraki süreçte neden tercih etmeye devam etsinler?
E, malum e, müşterilerimiz e, öncelikle kaliteye e, önem vermekteler. Biz de e, ürettiğimiz ürünleri de e, ve sonrasında e, kaliteyi en üst düzeyde tutarak e, müşteri memnuniyeti çerçevesinde e, elimizden gelen her türlü e, hizmeti sunup e, müşteriye kaliteli olarak hizmetimizi sunmaktayız.
Peki bugüne kadar hangi projelerde yer aldınız?
Bugüne kadar e, Güllük Marina e, Panolarında, e, Göcek e, ilçesi Fethiye Göcek'te e, marina panolarında, e, yine e, güney bölgesinde e, Bodrum'da yapılan e, birçok tesisin e, panolarında ve e, otomasyon panolarında, akıllı ev tesislerinin panolarında, e, şu an e, hala e, yapılmakta olan Nazilli e, merkezde olan Yeni Yapı e, Limite Şirketi'nin e, yapmış olduğu e, blokların e, panolarında her türlü e, hizmeti vermekteyiz.
Peki hizmet ağınız hangi bölgelere kadar uzanmaktadır?
Hizmet ağımız e, tüm Türkiye çapında, e, hatta bazı e, ürünlerimizin e, ülkemizin dışına da kullanıldığını biliyoruz. Teşekkür ederim efendim.
Evet efendim, Aydın'da uzun yıllardır kaliteli hizmet veren AYBİRLİK Pano'nun konuyduk. Firmamızın kurucu ortaklarından Kamil Bey'e sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.